Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben karantina vlogu çekeceğim. Ee, çok uzatmayacağım zaten konuyu. Biliyorsunuz ki koronavirüs diye bir şey var. Keşke olmasaydı yani. Zaten ilk önce Çin'den sonra işte İran'a, Türk, yani İtalya, sonra işte Türkiye'ye geldi. O yüzden herkes de evde oturuyor, biz de. Ben de dedim bu ev vloglarım çekeceğim. Yani evde ne yapıyorum onları çekeceğim, size paylaşacağım. Ee, bugün mesela karantinanın on dördüncü günü ama ben bu birinci vlog çekiyorum. Çünkü daha otuz gün falan var. O yüzden şimdi de şeyden çıktım, banyodan çıktım, gördüğünüz gibi saçlarım ıslak. Ee, bir tek krem sürdüm. Ee, başka bir şey yapmadım. Ee, şimdi şu kremden süreceğim. Victoria's Secret'in. Aslında maske yapacaktım. Dedim onu akşam yaparım. Gece yani. Bu böyle yağlı gibi bir krem. Evet. Göstermiş. Bir de lip gloss süreceğim. Lip balm yani. Şundan Revolution'ın şundan. Evet. Şöyle oldu. Sonra dediğim gibi saçımı şey yapacağım. Tarayacağım. İlk önce şu Dali'nin gözlüğümü takabilirim artık. Çünkü daha kadar. Bir de videodan önce şey sürmüştüm. Dali'nin o e, şey Dali diyorum ya. Simple'ın ha, nemlendiricisinden sürmüştüm. Şöyle yüzüm oldu. Parıldadı yani. Şöyle şimdi de Dali'nin şu spreyinden sıkacağım. Öreceğim saçımı, öreceğim.
Islak ıslak örünce yani biliyorsunuzdur ama yine de söyleyeyim, böyle kıvırcık bir şey oluyor. O yüzden ben de örüyorum. Siyah yok. Evet arkadaşlar, şimdi de geldim test çözmeye. Ee, böyle deneme sınavı şeyi vardı bende. E, kitapçığı vardı. Fuarda bana vermiştiler. Onu çözüyorum. Matematik çözecektim ama matematik çözdüm otuz soru. Şimdi de Türkçesi çözüyorum. Sonra otuz soru Türkçe. Zaten otuz soru vardı. otuz soru da fen çözeceğim. Veya yirmi soru bilmiyorum. Ee, böyle işte. Sonra da başka bir şeylerle ilgileniriz. Şimdi ben hızlı çekimi alacağım. Öyle çözeceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi limonlu su kendime yapacağım.
No, Marcus.
Bir de çikolata alacağım.
I'm not letting you go on a suicide mission alone.
Puzzle ve fen testi çöze çöze içeceğim ve yiyeceğim.
I'm not letting anybody else get killed dealing with my shit. Mike, she's a ruach.
Şu an televizyon açık. Kusura bakmayın.
She'll make your eyes melt into your stupid ass head. She'll make your dick fall.
Evet arkadaşlar.
Mind your own business. You should be minding your own business anyway.
Döküyorum.
Marcus, please go home. We fly together, We die together. What? Oh no. That, that's just something you said. It's, it's all good. It ain't. Well, I can see how that got y'all a little, uh, you know.
Evet. Bir de arkadaşlar şunu yiyoruz. Limonlu
So what you gonna do when you see him?
böyle atıp evet.
You really gonna put your son behind bars? No.
Çikolatayı da alalım.
Kill him. Kill him. You really gonna kill your own son, Mike? I'm gonna put him in a fucking bag. You mind if we switch seats? Yeah, please. Excuse me. You realize you will go to hell. I don't believe in hell, Marcus. Well, it believes in you. You can kill your own son. Brother, that's
Evet geldik. Kapıyı kapatalım. Şu an kusura bakmayın, kapıyı gördünüz. İlk önce fen testimi çözeceğim. Karar verdim. Sonra şey puzzle'ı geçeceğim. Evet, hızlı çekime alıyorum. Evet arkadaşlar geldim. Tam kaç saat çalıştım fene? Şu an saat kaç? Şu an saat sekiz. Yani sekiz buçuk. Ben yedi buçuğa kadar fene çalıştım. Yani beşte kapattım. Yani beş buçuk gibi kapattım video. yediye kadar fen çalıştım. Ya test çözdüm. Bugün tamamen altmış soru çözdüm. Her gün altmış soru çözeceğim. En önemli dersler e, bence e, şeyler Türkçe, bana göre yani önemli ders. Türkçe, matematik, bir de fen. Bunlardan işte soru çözüyorum. altmış soru. Yani o yüzden böyle. Ee, işte İnk, dilim zaten yüksek. İngilizce de aynı şekilde. Bir de İnkılap düşük. İnkılap'ta da işte bazı günler çözerim. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Ee, dizi izleyecektim. Ama ilk önce dedim yüzüme maske yapayım. Yani çıktım şeyden, bugün de banyo yaptım falan. Yüzüme maske yapayım, daha güzel olayım <laughs> dedim. Şimdi maske yapmaya gidiyorum. Ee, böyle işte. Ee, sonra da ne yaparım bilmiyorum.
Maskeden sonra bakarız. Bir şey yaparız işte. Çünkü bugünün testleri bu kadar yeter bence. Hadi maske yapmaya. Hatta buradan maskemi alayım. Öyle gidelim. Sephora'daki maskemi alıyorum. Şu. Hatta burada mı sürsem yoksa lavaboda mı sürsem? Burada sürsem daha mantıklı. Çünkü burası da ışıklı. Şuraya koyayım. Evet. Hop. Senden hoşlanıyorum. Böyle bir şarkı var mıydı arkadaşlar? Hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Evet. Şu an size bakarak yapıyorum. O yüzden ayna var karşımda. Size bakarak yapıyorum. Bu krem gibi bayağı güzel. Ben seviyorum. Bitse tabii A V M'lerde atsa gideceğim, diğerlerinden de alacağım. Kokusu biraz kötü. Oha, amma bayağı. Evet. Şimdi ellerimi yıkamaya gideceğim. Ay. Arkadaşlar bu arada niye o vlog uzun oldu derseniz arkadaşlar bu zaten bir ev vlog, uzun olacağı belliydi. Yani sonra böyle vloglar istemiyorsanız ya çekmerim ama ben seviyorum böyle vlogları. Neyse bu vlog da burada kalsın. on dakika on beş dakika bekleyecekmişiz. Bakalım. on dakika bekleyecek. Sonra yıkayacağız. Bye bye. Evet arkadaşlar. Umarım düşmez telefonum. Neyse. Arkadaşlar ben yüzümü yıkadım ve geldim. Şimdi ne yapayım? Arkadaşlar bugün fazla ders çalıştığım için, test çözdüğüm için yoruldum. Ee, işte tablolar falan yapacaktım veya doodle çizimleri. Üşendim, yapmadım. Puzzle da yapacaktım. Onu da üşendim. Onları inşallah diğer vloglarda yaparım. Bu vlogdan zaten on Serisinden falan gelecek. Çünkü karantina günleri. Ben çok güzel fikirler düşünüyorum evde. O yüzden e, az az yapacağım. Şimdi de dolabımı temizleyeceğim. Gösterirdim size. Ama şu an çok zor bir yere koyduğum için size gösteremem. Dolabım şurası. Berbat durumda olduğu için burayı temizleyeceğim. Böyle işte. Bakalım burası da temizlemek. Çünkü ben bu dolaptan bayağı şey götürüyorum. Özellikle TikTok çekince falan. Ondan dolayı orayı temizleyeceğim. Burası temiz ya. Temiz burası. Orayı temizleyeceğim. Bu arada havluları takmayın. Kurudular mı? Kurudularsa alayım ya. Kurudu kurudu. Bu da mı kurudu? Yani bu da kurudu. Koyayım. Evet. Şimdi <laughs> burayı temizleyeceğim. Hemen şeylerim. Evet, hızlı çekim alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, göstereceğim dolabımı. Böyle oldu. Şöyle yukarısı da şöyle, aşağısı da şöyle oldu. Havluları katladım ve de kirli çamaşırları aldım. Kirli sepete atayım diye. Şimdi de artık dizi izlemeye gidiyorum. Çünkü tam vakti. Saat kaç? Aynen saat dokuz ve tam vakti on bir on ikiye kadar izliyorum. Böyle işte birazdan da video bitiririm. Şimdi e, ben bunları alayım. Kirli çamaşır bir de havluları alayım. Banyo koyayım. Sonra beraber gideceğiz dizi için. Yemek falan hazırlayacağız. Çünkü ben dizi izleyince yemek bayağı yiyorum. O yüzden. Burada video kapatıyorum. Ay gözümü kıracaktım. Evet arkadaşlar. Tam film iki saat falandı. Baktım. Şimdi annemle baktık, izledik. Şimdi de video kapatacağım. Böyle vloglar gelmesini istiyorsanız bazen yani YouTube'daki yorumlara da yazabilirsiniz ama dediğim gibi bazen kapalı oluyor. YouTube kapatıyor. Ama siz o zaman kapat olunca zaten Instagram hesabımı yazıyorum altta. Ee, YouTube şeyinde de var zaten. Yazıyor YouTube'da da, kanalımda da.
Bakabilirsiniz. Yani D M'den de Instagram D M'sinden de bana yazabilirsiniz çek çekme diye. Böyle. Arkadaşlar artık vlogumun sonuna geldik. Ee, bu vlogdan da yani isterseniz fazlasıyla çekebilirim yani ama ben kendim on tane düşünüyorum. Çünkü güzel şeyler düşünüyorum evde yapmayı, o yüzden on tane çekeceğim ama fazla da isterseniz çekerim. Ee, böyle işte arkadaşlar. İnşallah bu vlogumu beğenmişsinizdir. Beğendiniz mi? Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz çok küçük mini zile basarak abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. TikTok ve Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bye bye.